İnsanlığın zamana hükmetme serüveni. Zaman, hayatımızın her anını şekillendiren, ona yön veren ve biz fark etmeden akıp giden en gizemli güç. Peki onu gerçekten ne kadar anlayabiliyoruz? İnsanlık, tarih boyunca bu görünmez akışı kontrol etmenin yollarını aradı. Bazen güneşin gökyüzündeki dansında, bazen bir mumun titreyen alevinde, bazen de atomların titreşimlerinde zamanın sırlarını çözmeye çalıştı. Bu videoda insanoğlunun zamana hükmetme çabalarının büyüleyici hikayesine tanıklık edeceksiniz. Antik Mısır'ın gölge ölçen güneş saatlerinden Mezopotamya'nın ilk takvimlerine, sarkacın kusursuz ritminden denizcilerin kaderini değiştiren kronometrelere ve son olarak atomun derinliklerinde saklı, hassasiyetle çalışan modern saatlere kadar zamanın izini süreceğiz. Her bölüm bir yeniliğin doğuşuna, insanlığın bilgelik ve yaratıcılıkla zamanı nasıl şekillendirdiğine dair eşsiz bir pencere açacak. Bu video size sadece zamanın nasıl ölçüldüğünü değil, aynı zamanda her icadın ardındaki hikayeleri, yeniliklerin toplumları nasıl dönüştürdüğünü ve zamanla insanın nasıl evrimleştiğini anlatacak. Hayatımızın her anını düzenleyen bu sessiz gücün nasıl evcilleştirildiğini öğrenmek için hazır mısınız? Öyleyse gelin, insanlığın bu büyüleyici yolculuğuna birlikte çıkalım. Zamanın nasıl hem bizim en sadık yoldaşımız hem de en büyük sırrımız olduğunu birlikte keşfedelim. Milattan önce 3500, Güneşin izinde ilk adımlar. Antik Mısırlılar güneşin gökyüzündeki yolculuğuna bakarak zamanı okumayı öğrendiler. Dik bir çubuğun gölgesi zamanı söyleyen bir rehberdi. Ancak bu yöntemin bir sınırı vardı. Güneş olmadığında zaman bir sır perdesine bürünürdü. Milattan önce 2000, Sümerlerin ay takvimi. Gökyüzünün rehberliğinde Mezopotamya'daki Sümerler ayın döngülerine dayalı bir takvim geliştirdiler. Bu takvim yılı 12 aya bölerek insanların tarımı ve günlük hayatı planlamasına olanak sağladı. Sümerlerin bu büyük adımı diğer medeniyetlerin kendi zaman hesaplama yöntemlerini geliştirmesi için bir ilham kaynağı oldu. Milattan önce yaklaşık 1500, su damlasının ritimleri. Zamanın sessiz bir tanığı olan su, Mısırlıların su saatlerinde yeni bir hayat buldu. Konik bir kabın altındaki küçük bir delikten damlayan su, kabın içindeki işaretler aracılığıyla geçen zamanı anlatıyordu. Bu sade ama etkili yöntem zamanı ölçmenin yeni bir yolunu sundu.
500 ila 1000 mum ışığında zaman. Gece olduğunda bile zamanın ritmi kaybolmuyordu. Asya ve Avrupa'da bal mumu mumlar sabırla yanarak üzerlerindeki çizgiler aracılığıyla geçen zamanı gösteriyordu. Zaman artık karanlıkta bile hissedilebiliyordu. 1094 Su Song'un Yıldızlarla Dansı. Çinli bilim insanı Su Song, zamanı ölçmenin ötesine geçerek gökyüzünün ritmini izleyen bir saat kulesi inşa etti. 12 metre yüksekliğindeki bu kule, güneş, ay ve gezegenlerin hareketlerini takip ederek zamanı bir bilim ve sanat eseri haline getirdi. 1300 ila 1350 Mekanik Harikalar. Avrupa'da kiliselerde yankılanan saat çanları mekanik saatlerin doğuşunu müjdeliyordu. Bir ağırlığın yavaşça düşmesiyle çalışan bu saatler insanlara zamanı daha hassas bir şekilde sunuyordu. 1524 Ceplerdeki Zaman. Alman saat ustası Peter Henlein zamanı ceplere sığdırdı. Küçük bir çelik yay bu mekanik harikayı çalıştırıyor ve insanlar artık zamanı her an yanlarında taşıyabiliyorlardı. 1656 Sarkaçın kusursuz ritmi. Hollandalı bilim insanı Christian Huygens zamanı ölçmek için fizik yasalarını ustalıkla kullandı. Galileo'nun 1602 yılında keşfettiği sarkacın düzenli salınım prensibini temel alarak ilk sarkaçlı saati tasarladı. Bu saat, önceki mekanik saatlere kıyasla inanılmaz bir hassasiyetle çalışıyordu. Günde sadece birkaç saniyelik bir sapmayla insanlara güvenilir bir zaman ölçümü sundu. Sarkaç, evlerin içindeki sessiz bir metronom gibi ritmik bir şekilde salınırken insanlara zamanı kontrol etme hissini ilk kez tattırıyordu. Bu icat astronomi gözlemleri içinde bir devrim niteliğindeydi ve bilimsel çalışmaların temel taşı oldu. 1759 Denizlerin Bekçisi. Denizlerde yol almak, zamanın ve konumun tam olarak ölçülmesini gerektiriyordu. İngiliz saat ustası John Harrison, denizcilerin en büyük sorunlarından biri olan enlem ve boylam hesaplamalarını çözmek için tam 45 yıl boyunca çalıştı. Sonunda H4 deniz kronometresini yaratarak bu sorunu ortadan kaldırdı. Bu küçük cep saati denizcilerin Londra saati ile yerel öğle zamanını karşılaştırarak geminin doğu veya batıya olan mesafesini hesaplamasını sağlıyordu. Günde yalnızca 3 saniyelik bir sapmayla çalışan bu kronometre, okyanuslarda güvenle seyahat etmenin anahtarı oldu. Denizciler artık bilinmezlikte kaybolmuyor, zamanın rehberliğinde güvenle yol alıyordu. 1847 Demiryolu çağının zamanı. Sanayi devrimi zamanı toplumların işleyişi içinde kritik hale getirdi. Britanya'daki demiryolları zamanın senkronizasyonunun hayati önemini fark ederek Greenwich ortalama zamanını bir standart haline getirdi. Bu sayede her şehir güneşin pozisyonuna göre belirlenen kendi yerel saatlerini bırakıp ortak bir zaman diliminde buluştu. Bu senkronizasyon trenlerin hareketlerinde hata payını azaltarak endüstri ve iletişimde yeni bir çağ başlattı. Saatler artık bireysel bir araçtan çok toplumun işleyişinin ritmini belirleyen bir metronom gibiydi. 1910 Kol saatlerinin yükselişi. Zincirlerle taşınan cep saatlerinin devri sona ermek üzereydi. İlk başlarda yalnızca birer dekoratif bileklik olarak kabul edilen kol saatleri, Birinci Dünya Savaşı sırasında işlevselliğiyle ön plana çıktı. Askerler savaş meydanında zamanı kontrol etmenin pratik bir yolunu arıyordu ve kol saatleri bu ihtiyaca cevap verdi. Kısa süre içinde kol saatleri zarafetin yanı sıra işlevselliğin de simgesi haline geldi. Artık insanlar zamanı ellerinde değil bileklerinde taşıyordu. Bu dönüşüm modern insanın zamanı her an yanında hissetme ihtiyacını ortaya koyuyordu. 1950'ler, atomun fısıltıları. Bilim insanları zamanı ölçmede son sınırı zorlamaya başladığında doğanın en temel yapı taşlarından birine yöneldiler. Atom. Atomların içindeki elektronların titreşimleri daha önce hayal bile edilemeyen bir hassasiyetle zaman ölçümü yapılmasını sağladı. Atom saatleri 1 milyon yılda sadece bir saniyelik bir sapmayla zaman ölçümünün zirvesine ulaştı. Bu saatler GPS teknolojisinden uzay araştırmalarına kadar birçok alanda kullanılmaya başlandı. İnsanlık artık evrenin zamanını da ölçebilecek bir güce ulaşmıştı. Atomun fısıltıları evrenin zamansızlığını anlamamız için bir rehber oluyordu. Ve işte zamanın büyüleyici yolculuğu burada son buluyor. Ama hikaye asla tamamlanmıyor. İnsanlık zamanı anlamaya ve ona hükmetmeye çalışırken aslında zamanın sonsuzluğunda kendi yerini keşfetme çabasını sürdürüyor. Bugün atomların titreşimlerinden galaksilerin devinimine kadar her şeyi ölçebilen teknolojilerimiz var. Ancak tüm bu karmaşıklığın ötesinde zamanın en saf hali hala bizimle. Güneşin doğuşuyla başlayan yeni bir gün ve kalbimizin her atışıyla hissettiğimiz hayatın ritmi. Belki de zaman bizim en kadim öğretmenimiz ve en sadık yoldaşımız olmaya devam edecek. Şimdi soru şu: zamanın bir sonraki adımda bize anlatacakları neler olacak?